Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya azmiyle canla başla çalışan, ömrünü milletine adayan merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın vefatının on dördüncü seneyi devriyesinde anmak üzere buraya toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, Erbakan hocamız bir devlet adamı ve bir ilim adamıydı. Kendisine düşmanlık edenleri bile af edecek kadar merhametli ve şefkatliydi. Gerçek bir mücahit hayatını bu vasıflara uygun olarak yaşayarak tamamladı. Erbakan hocamız bütün gücünü ve gayretini inandığı dava uğrunda harcadı ve ahirete intikal etti. Erbakan hocamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşmada ne yaptıysam Allah rızası için yaptığı, yaptım dediği daha kulaklarımızda çınlamaktadır. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bana ne Amerika'dan diyerek haykırdığı yine kulaklarımızda çınlamaktadır. Erbakan hocamız bir ilim adamı olarak fikirlerini iddia ile değil, ispat ile açıklardı. Değerli kardeşlerim, Erbakan hocamız manevi değerlere çok önem verirdi. Bu nedenle siyasi hayatına önce ahlak ve maneviyat diyerek başladı. Şefkat ve merhameti devamlı ön plana aldı. Dünyanın neresinde olursa olsun hep mazlumların yanında, zalimlerin karşısında olmuştur. Bu nedenle mazlumların umudu, zalimlerin korkusu olmuştur. Böyle bir liderimiz olduğu için Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Profesör Doktor Necmettin Erbakan gibi bir liderimizin olduğu için yine ne kadar şükretsek azdır. Değerli liderimiz Profesör Doktor Erbakan Hayatı boyunca hakkı ve adaleti savundu. Bu mücadelesinden asla hiçbir zaman taviz vermedi. Erbakan hocamız insanlığın saadete ermesi için ancak adil bir düzenin kurulmasıyla mümkün olacağını devamlı haykırmıştır. Bu adil düzenin kurulması için de inançlı gençlere ihtiyacımız olduğunu her zaman hatırlatmıştır. Bu nedenle demiştir ki bir milletin en büyük gücü topu, tankı, tüfeği değil, inançlı gençliğidir buyurmuştur. Ve gençlerimize de sizden bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan demiştir. Bu nedenle bu seneki on dördüncü Erbakan anma etkinliklerimizin teması Erbakan ve heye-, gençlik ve heyecan olarak yapılmaktadır. Bu sebepten dolayıdır ki Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi olarak yeni nesil siyaset anlayışıyla yeni Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan liderliğinde onun hatırasına sahip çıkarak, onun çizdiği yolda yürüyerek milletimizin ve tüm insanlığın saadeti için, kurtuluşu için takatımızın sonuna kadar çalışacağımıza söz veriyoruz. Değerli kardeşlerim, Milli Görüş ve Erbakan hocamız insanlığın bunaldığı bir dönemde bundan elli beş yıl önce insanlığın zulüm düzeninden kurtulup saadet dünyasına ulaşması için milli nizamla siyasi çalışmalarına başladı. Milli selamet, refah, fazilet ve şimdi ise Saadet Partisi olarak yoluna devam etmektedir. Erbakan hocamızın kurduğu siyasi partiler yüklenmiş olduğu büyük misyon ve sorumluluğa uygun olarak daima hoşgörülü, ayrıştıran değil birleştiren, kutuplaştıran değil kucaklayan, ötekileştiren değil toparlayan, toparlayıcı bir siyasi anlayışa sahip olmuştur. Biz Saadet Partisi olarak siyasi çekişmelerin ülkemize ve milletimize hiçbir faydasının olmadığını biliyoruz. Aramızdaki ayrılık ve gayrılığın insanlarımıza fayda değil, zarar verdiğini biliyoruz. Bu nedenle aramızdaki huzur ve kardeşliğin sağlanması için çalışıyoruz. Bunun için de Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya düzeni kurma çalışmalarımıza devam ediyoruz. Erbakan hocamız bundan on dört yıl önce bu dünyadan ayrılırken arkasından davasına sahip çıkacak bir milli görüş topluluğu bırakarak ebedi aleme intikal etmiştir. Değerli kardeşlerim, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. yirmi sekiz Şubat sürecinde utan verici, utanç verici durumları ortadayken onların yirmi sekiz Şubat ile önü açılanların ülkemizin problemlerini çözmek için bir araya gelen Saadet Partimize söz etme hakları yoktur. Bu dünya ve bu, bu duygu ve düşüncelerle hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cümle geçmişlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Merhum Erbakan hocamıza rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun, derecesi âli olsun. Hocam diyor cümle geçmişlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Gel lokma ikramı gel. Dayı.
Evet değerli Karabüklü kardeşlerimiz, şimdi rahmetli Erbakan hocamızın ruhuna ithafen lokma ikramımız olacaktır. Buyurunuz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Buradan birisi şey yaparsa bize. Şuradan beylerden.
Ya bunu vereyim ben.